Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle merakla beklenen bir telefon Oppo A72'nin kutusunu açacağız. Hemen bir sonraki günde A91'in kutusunu açacağız arkadaşlar. Sırayla bunların kutusunu açacağım ve testlerine, incelemelerine başlayacağım. Çünkü çok fazla merak edilen bir telefon serisi, A serisi büyüyor, genişliyor. Şöyle söylemek lazım. Aslında bu telefon Nisan ayında pazara sunulan bir telefon. Nisan'ın son haftası pazara sunulan bir telefondu. Fakat Avrupa'ya gelmesi biraz geç oldu. Şöyle söylemek lazım. Yani Oppo aslında Asya'da tanıttığı telefonları Avrupa pazarında hızlı bir şekilde pazara sunma ile ilgili bir şu anda problem yaşıyor. Yani problem de demeyelim ama acele etmiyor sanki gibi bir durum var. Umarım daha hızlı bir şekilde hareket eder ve Asya'da tanıtıldığı gün aynı şekilde Avrupa'da da bu telefonlara bir an evvel kavuşabiliriz diye umut ediyoruz. Bunu hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi bu telefon şöyle söyleyelim. Gerçekten de çok güzel bir rengi var. Zaten hep beraber açacağız, bakacağız. Telefon bize ne sunuyor? Bunu önümüzdeki günler değerlendireceğiz. Şimdi A serisi dediğim gibi Oppo'nun çok önem verdiği serilerden bir tanesi. Hatta stereo hoparlör falan filan desteğiyle, işte bu power bank moduyla çalışabilen bir sistemiyle de gerçekten de öne çıkan bir telefon A serisi. Bir özellikle A5 2020 ve A9 2020 ülkemizde çok ama çok tutulan bir modeldi. Bu telefon artık onların bir sonraki nesli diyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi telefonda dörtlü bir kamera yapısı var. Zaten göreceğiz. Önümüzdeki günlerde bunu paylaşacağız. Kutu yan tarafta A72 yazıyor. Yine A72 ve burada tabii ki 4 GB ve 128 GB hafıza olduğunu görüyoruz. Aslında Oppo bu noktada yani 4 GB ve 128 GB ile yola devam ediyor. Bence güzel bir şey yapıyor. Fakat yani burada bu telefonları 64 GB olarak da sunması ne derseniz deyin fiyat anlamında biraz daha Oppo'nun elini güçlendirecektir. Özellikle doların şu günlerde uçtuğu gittiği bir noktada buna mutlaka mutlaka ihtiyaç duyacağız. Telefon kutusunu dilerseniz açalım. Daha fazla uzatmayalım. Hemen şöyle kutumuzu açalım arkadaşlar. Arka tarafta şöyle şunları kapatıp burada işte bazı özellikler olduğunu söylüyor. 5000 mAh pil olduğu söyleniyor. 18 Watt hızlı şarj desteği olduğu söyleniyor. Neo Display olduğu söyleniyor ve 48 megapiksel kamerası olduğu söyleniyor. Alt tarafta da zaten kapattım orayı özellikle. Orada tabii ki evet IMEI numaraları var. Telefon bizi karşılıyor arkadaşlar. Yine arkada yazan o detaylar burada da yazıyor. Hemen şöyle çıkartıyorum. Tabii ki arka tarafta arkadaşlar neyimiz var? Bir adet. Hemen şöyle çıkartayım arkadaşlar. Şunu IMEI numarası ile ilgili problem yaşamayalım. Şöyle arkasını döndürelim. Arkada çok güzel böyle bir degrade renk var arkadaşlar. Hakikaten çok ama çok fazla beğendim. Aura Purple ismiyle geçen bir renk bu ve Yani son dönemde artık bu renk tarafında firmalar gerçekten bize inanılmaz güzel şeyler sunuyorlar. Bu telefon rengine de bayıldım. Alt taraf böyle yeşilden şöyle bir mor renge doğru giden, akan diyelim. <laughs> Giden demeyelim, akan çok güzel bir renk. Yani ne kadar görünüyor bilmiyorum kameradan ama hakikaten gördüğünüz zaman muhteşem görünüyor. Arkada dörtlü bir kamera yapısı var. Zaten 48 megapiksel ana kameramız var. Bununla beraber arkadaşlar 8 megapiksel geniş açı sensörümüz var. Şöyle söyleyelim, OPPO 1.f 1.7 diyafram değerini kullanıyor burada ana kamerada. Şu anda yani yanlış olmasın hatırlamıyorum ben çok fazla ama 1.7 diyafram kullanan bir orta segmentte telefon artık kalmadı. Ama OPPO hala inatla dediğim gibi diyafram tarafında gerçekten bize en iyisini sunmaya amaçlıyor. Bunu belirtebilirim. 8 megapiksel bir geniş açı sensörümüz var. 2 megapiksel burada siyah beyaz bir sensörümüz var. Bu hem ana kameraya destek veriyor hem de siyah beyaz fotoğraflar çekebiliyor. Ve tabii ki de 2 megapiksel derinlik sensörümüz var arkadaşlar. Nasıl bir kamera performansı olduğunu hep beraber göreceğiz. Telefon tabii ki baktığınız zaman ön tarafta delikli bir ekranı var arkadaşlar. Zaten bu Neo ekran delikleri, Neo Display delikleri arkadaşlar. Oppo'nun bu delikli ekran oluyor. Uzun zamandan beri de bu artık birçok telefonda kullanılıyor. Standart hale geldi. Bu telefon açıla dursun. Biz hemen şuradan, tabii ki OPPO bunu koymaktan hiçbir zaman için çekinmiyor. Şöyle söyleyelim, burada şeffaf bir kılıf var ve bu şeffaf kılıf da kesinlikle ama kesinlikle telefonun renginin kapatılmamasını sağlıyor. Yani bunu çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. OPPO en azından bize sağda solda bununla ilgili bir koruyucu kılıf aratmıyor. Bu koruyucu kılıf bumper bir kılıf ve bu şekilde düştüğü zaman da arkadaşlar telefonu koruyabilecek bir yapıda. Bunu söyleyelim. Yani hakikaten güzel bir kılıf. Bunu belirtelim. Başka içinden ne çıkıyor? Birçok marka bugün artık kulaklık koymuyor ama OPPO hala inatla, tebrik ediyoruz tabii ki. İnatla dediğimiz burada yanlış anlaşılmasın ama kulaklık koymaya devam ediyor. Hakikaten bravo. Burada tip C bağlantı kablomuz var standart. Burada da 18 Watt hızlı, hızlı şarj desteğine sahip bir adaptörümüz var. Ne kadar sürede şarj edecek bunu zaten önümüzdeki günlerde yapacağımız pil testinde bunları sizlerle paylaşacağım. Kutu açılışını yaptık. Çok da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde detaylı olarak telefonun incelemesini sizlerle paylaşacağım. Benim şimdi söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.